Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablam Avatar World karakterlerimi sıralıyor arkadaşlar. Avatar World karakterlerimi size söylemeyeceğim. Yani göstermeyeceğim. Şu an ablam sıralarken göstereceğim. Size sonra da ben sıralayacağım. Yani sıralamadayken 10 üzerinden puanlama olacak arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an birinci karakterimi açtım. Ablamın odasına gidiyorum. Bir video için Avatar World karakterlerimi sırala.
Allah
Şimdi YouTube videosundasın ve Gösterdiğim Avatar World karakterlerini 10 üzerinden puanlayacak.
biliyorum. Sesin içeriden buraya kadar geliyor.
Tamam.
Tamam.
Sıralı o zaman. Bu birinci karakterimiz.
Kaça kadar var? Kaça kadar?
10.
9.
Tamam.
8 8.
Bu.
Güzelmiş ama pek beğenmedim.
Peki ayıcık tişört mü?
5.
Bu.
5. Oo.
Bu yeni karakterim Avatar World'dur şu an.
Bu 1. 1 bu 1.
Bir mi?
Evet.
Bir.
Evet. Çok güzel. 3. Ya da 4 4. Bu 6.
Mü.
<laughs> Bu 9. 10. Şu an kaç yerim kaldı?
Ne?
Ne? Hangi sıralarım kaldı şimdi?
Sıralama değil ki, 10 üzerinden puanlayacaksın.
Ne? Zor, zor, en baştan başla.
Tamam, o zaman en baştan başlıyoruz.
Tamam, bu 8 oldu. Ay, çok beğenmedim yani. 9 9.
10 üzerinden.
Bir dakika lan. Ha, ben ona kaç veriyorum söyleyeyim mi? Ona 1 verdim. Tamam, buna 1 verdim.
Buna kötü olarak bu.
9.
10.
İşte kötü olarak 9 puan kırdım. 1 verdim.
Bu 10 üzerinden.
Buna 8 9 veriyorum. 1 puan kırdım sadece beyaz renginden.
Tamam. Bu 10 üzerinden.
Buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzel.
Bu 10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 7. 7'lik.
Bu kaç? Annemin yaptığı karakter bu.
Ana. O zaman yok ya. <laughs> Biraz beğenmedim.
Ama yine de annemin hatırına 10 veriyorum.
Bunu da annemle birlikte yaptık. Mörcük şeyini ben seçtim.
O zaman bu...
Diğer her şeyini o seçti.
Ay Dila. Buna 9 veriyorum. Buna 1. Pardon. 7 ona.
Bu.
Benim yaptığım zaman.
Evet. Seni yaptım.
Lan bu ne ben?
Bebeklik halindeki bonus kafanı yaptım.
Oğlum ben böyle mi giyiniyorum Dila?
Evet.
Nasıl lan, ben kapalı giyiniyorum.
Mor dudaklı.
Buna ben mor dudaklıyım yani.
Evet, senin mor...
Sıfırdan.
Bak ben sana mor ruj sürdüm biliyor musun buradan? Karakteri mor ruj sürdüm.
Sırf kıyafeti yüzünden bir de mor sevdiğim için 5. Iy, 0. 0 <laughs> ya. Ekler tamam, bu kadar olsa.
Hayır. Hepsini sor.
Lütfen.
Hayır, hepsini soracağım.
Hepsini.
Arkadaşlar şuna bir şey der misiniz? 10 üzerinden kaç?
İğrenç saçı. Saçı bok gibi. O yüzden 8. Mor sevdiğim için ama saçları yakışmamış 8, 9. Bu onun üzerinden saçlarının kötü olmuş 9. 9. 9, 8. 4.
Annem yaptı. Annemin yaptı.
Niye büyükler böyle kötü yapıyor onu?
Ne?
Neyse çok da kötü değil. Ama işte saçları uymamış. O yüzden 9. Bundan nefret ediyorum ya. Bu 1 tabii ki de.
Melek.
Melek olduğu için Allah'ım 10.
Bu aslında ben bu bir YouTuber'ın şeyi.
Dile. Oğlum bunu o zaman saymıyorum da bu 10.
Saymıyor zaten, bunu ben beğendiğim için almıştım. Bu da Meleğin çocuğu olarak yapıyorum ben.
Bu o zaman 10. Bunu kellesi <laughs> zor.
Erkek saçı kullandım ön saçında.
Iiii. Nefret. 9.
Çoraplarını da almış.
0. Ya da 9 1. Buna da 9.
Eskilere geldik. Bak saçını.
Biliyorum saçından dolayı ve kıyafetinden dolayı 8.
Böyle yapıyor.
Biliyorum. Kıyafetinden ve yürüyüşünden dolayı 8.
Arkadaşlar video çok uzun olacak, o yüzden ben sıralamayacağım.
Tamam o zaman.
Hayır, ben sıralamayacağım, sen sıra. Hadi devam edelim ya, çok az kaldı.
Üf, 0 bu çok kötü.
Bunlar eskiler.
0 çok kötü.
İyi karakter.
10. Bunlar kim?
Bak bunu sen yaptın, bunu ben yaptım.
Ben niye bu kadar kellem gibi? <laughs> Beni niye bu kadar çirkin yaptın gerizekalı? O yüzden 0.
Senin yaptı.
10 ya, mük yapmış canım arkadaşım.
Bak.
Buna 10 veriyorum.
Bu sonuncu.
Özellikle annemin yaptığı çok güzel ama en iyi benimki çok güzel. <laughs>
Bu da sonuncuydu artık, bak daha gitmiyor.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar. Bakın bu kadarını sıraladın.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, o zaman ben de hızlıca sıralayayım. 10 10 10. Arkadaşlar ben kendimden yapıyorum. Kendim yaptığımdan değil. 10. Ya da bundan 8 vereyim. Bu 10. Bu da 10. Bu da 8 olsun. Bu da 8. Bu da bu 7. Bu 6. Bu 4. Bu 3. Bu 5. Bu 8 olsun. Hadi bir 9. Bu 10 üzerinden 10 olsun. Bu da 10 üzerinden 10 olsun. 10 üzerinden 10. 10. Ya da bu 9 eteğini ben. Arkadaşlar bu arada ben bunu takımla almıştım ama pantolonu alınmadığı için bu eteği almıştım. Yoksa pantolonuyla beraber 10. Bu 10. Bu da 10. Bu melek olduğu için tabii ki de 10. Bunu saymıyorum. Bu da meleğin çocuğu olduğu için 10. Bu da 10. Ayıcık. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Bakın bu Ela. Bu da ben. 10. Senin yaptığı 10. 10. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Başka da bir şeyim yok diyecek. O diyeceğimi biliyorsunuz ama onu artık demekten bıktım. O yüzden demeyeceğim. Bay bay.